Çok mutlu değil mi?
Evet.
Evet.
Fıstığın içinden şeytan çıktı anlar.
Korkma, hiçbir şey yok. Seni güvenliğe alalım bizim işleri alalım.
Nım nım.
Rahat rahat dururuz. İstediğimiz kadar sabaha kadar otopark partisi yapabiliriz.
Aşkım iki dört saat durabiliriz. bir iki saat durabiliriz. doksan liraymış bir iki saat arası. Şuratına bakın, şuratına. Mik mik mik.
Selamlar kaliteli YouTube izleyicileri. Bugün e, açılışı fıstık yaptı size. Neden neden fıstık yaptı?
Çünkü bugün fıstık günü.
<laughs>
<laughs> Bugün fıstığı ilk kez gezmeye çıkaracağız. Ama öncesinde aşı yaptıracağız. Fıstığın aşısı geldi.
Hem daha değerli toplu.
Sence hatırlıyor mudur?
Bence hatırlıyordur.
Geçen haftadan.
Bakalım bir şey yaşayacak mı? Evimiz çok minik dağınık arkadaşlar. Çalışan insan evi böyle oluyor. İkiniz de çalıştığınız için yoksa.
Fıstık, bunu hatırladın mı? Tatlı kızım. Bebeğim. Uf, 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 uf. Hazır mısın gitmeye? Hazır mısın?
<laughs>
Hazır mısın? Hazır mısın?
Kudurt, kudurtma hayvanı koy bana. <laughs>
<laughs> Çok mutlu değil mi?
Evet, çok heyecanlı o da.
Hmm.
Heyecandan yerinde duramıyor. <laughs> Hadi koy artık.
Hazır mısın? Gidelim mi? Gidelim mi? <laughs> Bakalım kendisi girecek mi?
Kaldır hafif.
Girmeye ne dersin? <laughs> Yatıyor önüne. Girmeye ne dersin?
Sen sok ya. Girmiyor, gireceği yok yani bence.
Buraya yatma, içine yat, gel. Gel bakalım.
Öyle istemiyor kaçıyor gibi bir durum yok.
Ya çok uslu bir kedi. Evet. Azıcık iteleyince girdi. Fermuarlayalım mı?
Şaşkın şaşkın. Kaçar oradan şimdi sen şey yaptın diye.
Diğer çantasıyla götürmese miydik? Her yerim kedi tüyü oldu.
Diğer çantayla bak buna çok rahat buradan sokabiliyorsun.
Kedilerle...
Adam orada zaten zor girdi çantasına geçen haftada.
Tamam o zaman.
Açsın başısın olunca çıldırıyor çünkü. En azından.
Arkadaşlar kedilerle öpüşmeyin, ağzınız yüzünüz tüy oluyor. Zor bir şey.
Evet, hadi çıkalım.
Gidiyoruz. Gel. İftar programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Bugün program nedir, neler yapıyoruz?
<laughs> Asansör müziğimiz böyle maalesef. Fıstık da burada.
Gidelim.
Let's go. Kapı kapanıyor, kapı açılıyor. İki saniye koymuşlar. Delay'ını. Delay delay.
Evet, fıstığı bagaja koyuyoruz.
<laughs> Hayır.
Ben, ben kapı kapalı olacak şekilde planlamıştım.
Çantanı kapıya mı yasladın? Şuna...
Bak. Dışarısı böyle bir yer. Gördün mü?
Şimdi ikinci karmasın olacak öyle.
Evet.
Gelsin bakalım fıstık.
Tıslamalar başladı.
<laughs> Evet aşkım. Evet aşkım. Evet, hiç, hayır, hayır.
Fıstığın içinden şeytan çıktı anlar.
Korkma, korkma, hiçbir şey yok. Seni güvenli alanından bir çıkaralım.
Num num. Num num.
Seni güvenli alanından bir çıkaralım bakalım.
<laughs>
Geçti.
Yavruyken de öyleydi. Tam hani yürümeye başladığı çağlarda zaten durmuyormuş yerinde.
Bu kadar. Bitti.
Bitti.
Gördün mü? Bu kadarcıktı. Anlamadı bile bence.
Bence de.
Zaten ilkinde bir sıkıntı yaşamadığı için ikincisinde çok fazla ateşte, halsizliktir.
Evet, tecrübesi kötü geçmediyse en azından. Ha.
Muhtemelen yapmayacaktır tekrar ama tabii ki ihtimal var. Aşıdan sonra işte biz fermuarlı çantaları çok sevmiyoruz.
Bitti. Gel.
Bitti.
Hekimler olarak daha çok şeyler. Hadi gel bakalım güvenli alanına geç.
Fıstık.
Koş.
Gir.
Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Şimdi oradan tısla bana.
Bitti.
Tısla oradan bana artistlik yap.
Daha tıslamaz bence, bitti onun artık.
Yok şimdi tısla. Güvenli alanına gelince tısla.
Ha, güveninde diye mi? <laughs>
Değil mi aşkım? Hatta pati genelde iş bittikten sonra,
Ha.
Aa.
çantaya girdikten sonra pati atmaya başlıyor.
En son hırs intikamını alıyor herhalde.
Tabii tabii tabii.
Aynen.
Yok güvenli şimdi sırtını dayamayı çok seviyor kedi.
Hmm.
Arkasına güç alıyor.
Hmm.
Şimdi arkasından bir şey yaklaşamıyor ya. Kediler işte köpeklerle kavga ederken, başka kedilerle kavga
Köşeye saklandı.
Ha, kenara hepsi.
ederken, yılanlarla biliyorsunuz başa çıkabilen nadir hayvanlardan biri yılanlar, kediler.
Evet. Hı hı.
Ee, bir tartışma sırasında bile sırtını genelde böyle kuytu daha böyle duvarlı yerlere dayarlar.
Hmm, güvende olabileceği. Vay be.
Şey gibi düşünün, silah taşıyan arkadaşların oldu mu?
E, oldu muhakkak tabii.
Mesela genelde onlar böyle şeydir. E, cam, yani kapıya önü dönerler, arkaya sırtını arkaya dayarlar.
Evet, cam kenarı, ark görebileceği bir yer. Benim köpeğim varken de aynısıydı bu arada. Köpeğin ben şeyini merak etmiştim. Hep ayak ucuma yatıp benim arkamı görecek şekilde yapıyordu. O da şeymiş. Sen benim arkamı görüyorsun, ben senin arkanı kollayayım.
Ben senin arkanı görüyorum. Evet yani tabii tabii onu bilemiyoruz ama kediler kesinlikle yani arkalarını sağlam aldığı zaman çok daha
<laughs> Ya inanılmaz.
Hmm.
saldırgan, daha tehlikeli oluyorlar.
Hmm.
Hmm.
Seni minik cadı. Olmuş.
Şimdi fıstığı
Süpürürüz. Dışarıyla tanıştıralım biraz.
aşı sonrası
Sence aşı sonrası mantıklı mı?
ne abi on dakika.
Daha etkisi gelmez ya zaten.
beş dakika şeyde turlayacağız ya.
Azıcık dışarıyı görsün çocuğum.
Göletin içinde.
Azıcık görsün dışarıyı. Ben ne bileyim kedilerin böyle dışarı çıkarılmadığını bilmiyorum. Şey hayal ederdim önceden. Bir kedim bir köpeğim olsun birlikte gezdiririm falan.
Niye geçmiyor? <laughs>
Benim hayaller. Köpek istiyorum.
Usta. Ne kadar Arabanın ödemesi. sıfır otuz dakika ücretsiz.
Yarım saat süre hiç yok.
Hiç nakitin var mı?
Sonrası altmış lira mı ne yazıyor? Of ne kadar, niye bu kadar pahalı ya?
Ben bir yüz lira bıraktım herhalde ben bunu. Tamam var ya. Var var, rahat rahat dururuz. İstediğimiz kadar sabaha kadar otopark partisi yapabiliriz.
Aşkım iki dört saat durabiliriz. bir iki saat durabiliriz. doksan liraymış bir iki saat arası.
Ee, buraya mı gireyim?
Biz sabaha kadar duramayız.
Zabanan. Evet.
Neyse bakalım.
Tıftışı getirdik.
Şimdi tıp dışı diğer çantasını alalım. Arabamızı durdur. Arabamız ne kadar çabuk kirlendi.
Tamam.
Her hafta bunu mu temizleyeceğiz?
yüz otuz beş dakika oldu.
Ay. Her hafta arabayı mı temizleyeceğiz? Örümcek bile var.
Ne örümceği be?
Karınca. Burada.
O benden gelmiştir şimdi.
Sen karınca mı üretiyorsun?
Lan.
Bana karıncam karıncam diye diye.
Karınca mı? Örümcek o. Öldürdüm ya. Ölmemiş.
Ölmedi.
Çıkacaksın mı artık?
Kocam bizi bizi bir alsan.
Kendim kaşındım. Bunu yapmak istemezdim. Heh. Evet. Çocuk nereden? Şuradan çıkması gerekiyor.
Orada <laughs> evet götünü dönmüş.
Fıstık gel fıstık. Her yere tüyünü saçtım fıstık. Ben sırtıma mı alayım?
Önümüze alalım. İzleyelim.
Nasıl çekeceğiz? Ben mi önüme alayım?
<laughs> Çevirir çekeriz.
Sen al, kö- köpek möpek saldırırsa ben en azından müdahale edebilirim.
Tamam. Nasıl bir his dışarıda olmak?
<laughs> Sadece saklanıyor.
Suratını saklıyor.
Sadece saklanıyor şu anda.
Dışarıyı izlemeliydin.
Sen alsana, ver bana ver. Sen azıcık konuşursun onunla.
Dışarıyı izle. Dur bakayım. <laughs> Suratına bakın.
Ha?
Şuratına bakın, şuratına. Mik mik mik. Mik mik mik.
Fıstık bak neredeyiz? Ne köpek her yer.
Gören de şey zanneder, çocuğumuz olmuyor. Kediyle eğleniyoruz.
Ama.
Salıncakta sallamayacağız mı? Fıstığı.
Deneyelim.
Hadi gel çıkıyoruz içinden.
Ha,
<laughs> Tamam şaka yap.
çıkar istiyorsan yani kedinin son görüşün olur.
Ay. Bak kuşları seversin bak. Kuşları izliyor mu? Kuşları izle şuradan.
Bir baksana, kapak fotoğrafı çekeceğim.
Dur.
Şu kayıt fıstık da şuradan gözüküyor çünkü.
Şunu alsana.
Evet. Tam salla çok yavaş.
Biz ona yeni deneyimler yaşatmaya çalışıyoruz. Şimdi
Yeni rüyalar görsün. Yeni...
evet, şeyi okuduğumuzdan beri çok etkilendik. Ee, ev hayvanları rüyalarına sadece sahiplerini görüyorlarmış. Kimi görecekler? Çünkü kimseyi tanımıyorlar, görmüyorlar. <laughs> Gerçi bu fıstığın artık kabuslar olur. Parka götürülüyor, salıncakta sallanıyor. Sadece kabus olur. Gördün mü? Bak pis bir koku geliyor sudan.
Dur şöyle geçeyim, insanları çekiyorum.
Bunlar farklı deneyimler senin için. Çocuğumuzu bundan sonra her dışarı çıkmada çıkarıyorum. O da dışarıyı çok sevmiş görünüyor.
Evet, burada da kanal var.
Benim Light Flowers'taki kedim çok güzel balık yakalıyor.
Kanalı görüyorsunuz. Hem kanal hem de şurada bir tane küçük mini şelale var arkadaşlar size. Şimdi onu göstereceğim. İzzet'in de White Flowers'taki kedisi balık yakalıyormuş. Onu anlatıyor bizlere. Evet.
Fıstık da yakalayabilir mi?
Denemek lazım. Hiç denedik mi?
Fıstık.
Hiç denedik mi?
Bundan sonra aile rızkını sen kazanıyorsun. Balık yakalıyorsun eve. Olur mu?
Denemeden bilemeyiz.
Hı? Ben elimle çıkardım zorla.
<laughs> Annesi zorla suratını gösteriyor.
Oo, minik bölgüsü burada.
Hadi gidelim.
Ya susadıysa?
Hadi.
Söyleyemiyordu.
Ölmez susuzluktan. Ramazan günü azıcık o da şey yapsın ya. Tutsun kendini bu kadar insan. Haksız mıyım? Cümlenin şeyi de yok. Bağlaç, fiil hiçbir şey yok.
Arka-
Ramazan günü bu kadar insan. <laughs>
<laughs> Anlayan anlayacağını anladı.
Çok fıstık için bir eğlenceye benzemiyor. Götü sallanıyor sadece.
Fıstık yalanıyor. Mutlu musun fıstık? Bak burada sular var. Gördün mü? Nasıl akıyor? Bak ördeklere bakalım. Seversin kuşları sen. Şuradaki banklara oturalım mı?
Oturalım gel. Orada da kapatırız videoyu. Ördek yok gerçi. Bunlar şey, martı.
Mart. <laughs> Benim kuş bilgisi.
<laughs> Evet. Buralarda böyle. Çok bir heyecanlanmadı hayvanımız ama
Heyecanlanmadı mı ölüyor korkudan.
hayır yani iyi anlamda neşelen,
Ortam heyecanlanmadı, ilgisini çekmedi hiç.
mutlu olmadı çok.
Saklanmayı tercih etti genel olarak.
Tamam, bir de baharda deneriz tekrardan.
Hı hı.
Şöyle kapatalım ya.
Hı hı.
Böyle kapatmaya çalışacağız. Evet, bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın, yorum atın. Desteğiniz çok önemli.
Ve kedileri sevin.
Ve olursa evet.
<laughs>